Paskalya Bayramı tabii ki dünyaca ünlü ve her yerde kutlanan büyük bir bayramdır. Paskalya demek diriliş demektir. Mesih'in artık dirilişini kutluyoruz. Bu sadece hani güzel kurabiyelerin yendiği bir gün değildir aslında. Esas İsa Mesih'in ölümden, mezardan çıktığını ve gerçekten zafere ulaştığını kutladığımız gün. Bizim için çok büyük, çok önemli bir gün. Çünkü gerçekten Pavlus'un da dediği gibi Mesih ölümden dirilmemiş olsaydı gerçekten hayatta kalmanın bir anlamı kalmazdı. Yani Rab'be hizmet etmenin de bir anlamı olmazdı. Bir araya toplanmanın da bir anlamı olmazdı. Paskalya çünkü yani diriliş günü her tür umut veriyor, her tür sevgiyle dolduruyor. İnanılmaz bir şekilde bizleri sevindiriyor bugün. Şimdi bugün tabii ki biraz da bu bölümün, bu Paskalya bayramının başladığı yere geri döneceğiz. O da Mesih'in hayatını aktaran İncil'in sözleri. Luka 24. bölümü isterseniz birlikte okuyalım. Burada özellikle Mesih'in dirilişini anan bir bölümdür bu. Şimdi diyor ki Luka 24. bölüm 1. ayetten başlayarak okuyacağız. Kadınlar haftanın ilk günü sabah çok erkenden hazırlanmış oldukları baharatı alıp mezara gittiler. Taşı mezarın girişinden yuvarlanmış buldular. Ama içeri girince Rab İsa'nın cesedini bulamadılar. Durun orada bir dakika. Yani biraz da ne oldu ne bitti diye hatırlamak lazım. Yani bunun öncesinde ne oldu? Yani yıllardır izlemiş oldukları, çok böyle sevmiş oldukları bir İsa Mesih'in ölümünü izlediler. Yani 2-3 gün evvel düşünebiliyor musunuz? Yani çok sevdiğim bir insan hunharca gözün önünde katledildi, öldürüldü. Yani çarmıha gerildi ki bundan daha gadar bir ölüm şekli yoktu eski dünyada. Bugün de eşi benzeri pek yok. Ama hani düşünebiliyor musunuz? Orada gözün önünde o adam acılar içinde kıvranarak can verdi. Ve sonuna kadar onu izleyen yine bu kadınlardı. Yani Mesih'in kendi havarileri kaçarken, sağa sola giderken bu bayanlar birçoğu aslında Mesih'in akrabası, annesi de vardı aralarında. Bir de mesela cinlerden kurtardı Mecdeli Meryem de vardı. Teyzeleri de orada vardı, Salome ve başkaları. Hani bu bayanlar toplanmışlar ve orada yine o dehşetin karşısında durdular. Tabii ki bayramın arifesi olduğu için, bir önceki günü olduğu için hani o gece hemen böyle alaceleyle İsa'nın cesedini topladılar. Böyle bir kefene sardılar ve birinin artık birinden ödünç aldıkları bir mağaraya, bir mezara koydular. Yani o dönemki fakir insanlar direkt bir çukura atılırdı.
Çoğu gömülmezdi bile. Hele hele çarmıha gerilmiş bir insanın öyle bir şerefi, onuru olmayacaktı zaten. Ama görüyoruz ki İsa Mesih'in aynen Yeşaya 53. bölümde peygamberlerin de söylediği gibi ölümünde zenginlerin yanındaydı diyor. Zengin bir tane Ferisi geldi, dedi ki benim mezarımı kullanabiliyorsunuz. Ben yeni yaptım, bir kayadan oydurdum. İsterseniz cesedi oraya koyabilirsiniz. Sonuçta hani bayram geldi. Ondan sonra artık düşünürüz ne yapacağız. O üzüntüyle, o dehşet içerisinde bıraktılar, o mağaranın içine yatırdılar. Ondan sonra önüne koskoca bir beyaz bir taş yuvarladılar ve kapattılar. Hemen herkes bayrama gitti. Ferisiler, din bilginleri ve diğerleri yine İsa'dan halen korkuyorlardı. İsa çünkü dedi ki ben 3. gün ölümden dirileceğim. Gittiler Pilatus'tan rica ettiler. Lütfen o mezarın önündeki taşı böyle bir mühürle kapatalım. Birkaç asker de koyalım oraya. Hani düşünebiliyor musunuz? Ölüsünden bile korkuyorlardı din bilginleri. İşte bu 1-2-3 gün hani bayram boyunca ki Yahudiler için Paskalya bayramında genellikle iki şabat günü söz konusudur. Bir büyük şabat, bir de normal bir şabat da geldi üstüne demek. Dolayısıyla üçüncü günde artık sabah erken de bu bayanlar gelip İsa Mesih'in artık cesedini böyle tam tamına böyle ölüme hazırlamak istiyorlardı. Yani gömülüşe hazırlamak istiyorlardı. Belki cesedi Celile tarafına da götüreceklerdi. Bilmiyoruz ama çünkü orası onun mezarı değildi, aile mezarı da değildi. Ama geldiklerinde neyle karşılaşıyorlar? Geldiler, taşı mezarın girişinden yuvarlanmış buldular. Bu birinci zaten korkutucu bir şey. Hani bilmiyorum sizler nasılsınız böyle ölüm karşısında ama ben çocukluğumdan beri böyle mezarlardan kaçan bir çocuktum. Hatırlıyorum ya, ne zaman yolumuz onun yanından bile geçse hemen arabanın öbür tarafına geçerdim. Yani korkutucu bir şey. Yani orada ölüler var. Hani bir de ara sıra böyle birinin öldüğü zaman hani gidiyorduk, orada bir kenarda duruyorduk. Yani tiksiniyordum. Korkuyordum çocuk olarak. Hani orada bir kedi bile karşına çıksa hemen zıplıyorsun, kaçıyorsun. Çünkü o ölülerin arasında böyle diri bir şey görmeyi beklemiyorsun. Hani hep böyle diken üstündesin mezarda. Bunlar da böyle bir mezarın içine geldiler. Orada bir takım mağara vardı. Muhtemelen bu bir mezar değil. Bir grup mağara vardı. Birçok başka insan da oralarda gömülmüştür. Ve geldikleri zaman mağaranın önü açık. Yani bu başta zaten çok korkutucu bir şey. Yani mağaranın önü açık. Askerler de kaçmış. Ne olduk? Ve diyor ki içeri giriyorlar. Yani bu büyük cesaret. Yani ben belki giremezdim. <laughs> Ama kadınlar hani şaşırdılar. Ne oldu? Tabii ki ilk aklarına gelecek şey ne? Hani birileri geldi, İsa'yı mı çaldı? Bir şeyler mi yaptılar? Nereye götürdüler? O korkuyla yine de içeri girdiler ve Rab İsa'nın diyor cesedini bulamadılar.
Bu daha da korkutucu bir şey. Hani mağaranın içindesin, mezarın içindesin ve boştur. Hani bir şey bulsalar yine derler ki aha tamam belki bir şeyler oldu. Yine kapatalım. Ama İsa yok ayrıca. Hani mezarı açık, İsa da yoktur. Düşünebiliyorsunuz orada nasıl bir korku, nasıl bir şeyler yaşıyorlar. Ve 4. ayet devam ediyor. Onlar bu durum karşısında şaşırıp kalmışken şimşek gibi parıldayan giysilere bürünmüş iki kişi yanlarında belirdi. Yani <laughs> bir mağarayı, bir mezara boş bulmak ne kadar korkutucuysa karşında böyle iki tane meleğin de çıkması daha da böyle korkutucu. Yani inanılmaz bir olay bu. Yanlarına iki adam bulunmuş. Yani iki adam bir anda böyle çıkıyor. Bir de şimşek gibi parıldayan giysileri var diyor. Bunlar iki melek. Çok ilginçtir. Korkuya kapılan kadınlar diyor başlarını yere eğdiler. Adamlar ise onlara diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz dediler. Bu çok ilginç bir soru. Diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz? Bu bir hafta bu söz üzerinde düşünüyorum. Ne demek bu? Hani ilginçtir. Burada kadınlar ne kadar şaşırdılarsa da hani mağaraya geldiler, mezara girdiler, İsa yoktur, bir korku içindeler. Bir de iki melek çıktı, şaşırdılar. Bir de ilginçtir, melekler de şaşırmış durumda. Hani melekler de şaşırmış durumda ki diyorlar, siz ne arıyorsunuz burada? Diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz? Hani sizin onu burada arıyor olmanız mantıksız. Neden? Daha Celile'deyken diyor, size söylediğini anımsayın. Onlara ne demiştir Celile'deyken? Daha oradan gelirken okuyoruz bunu Mesih'in sözleri arasında. Mesela 18. bölüme geri gidecek olursak 18. bölümde bunu İsa 3 kere, tam 3 kere tekrarladı en azından burada yazılan. 18. bölüm 31. ayet İsa 12'lere bir yana çekip onlara şöyle dedi. Şimdi Yeruşalim'e gidiyoruz. Peygamberlerin insanoğluyla ilgili yazdıklarının tümü yerine gelecektir. O öteki uluslara teslim edilecek, onunla alay edecek, ona hakaret edecekler, üzerinde tükürecek, onu kamçılayıp öldürecekler. Yani bütün bunları İsa söyledi. Ki bu da garip, yani insan ölmeden önce böyle bir şey söyleyebilir mi? Hani anlaşılan Mesih'in başına gelen hiçbiri tesadüf değildi. Hiçbiri şans eseriydi. Bir kaza sonucu olmadı Mesih'in çarmıha gerilişi. İsa bunu bilerek, isteyerek söyledi ve Yeruşalim'e gitti ve bunlar başına geldi. Ama son cümleye dikkat edin. Ne var ki o, yani kendisi için konuşuyor, 3. gün dirilecek.
Yani İsa 3. gün dirileceğini söyledi. Defalarca bunu kadınlara bildirdi, öğrencilerine de bildirdi ve hepsi biliyordu ama anlamadılar. Hani onların beklentileri farklı. Yeruşalim'e gideceğiz, İsa orada işte kral olacak, Mesih olarak kendini ilan edecek, büyük bir egemenlik kurulacak. Yani o ölüm kısmını unuttular bile. Ve dolayısıyla melekler diyor ki ya bakın arkadaşlar, İsa size demedi mi böyle olacağını? Siz orayı kaçırdınız galiba. Hani Luka 24. bölüme o zaman dönüyoruz. Diyor ki diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz? O burada yok. Dirildi. Daha Celile'deyken size söylediğini, neler söylediğini anımsayın. Bunu size bir bir söyledi İsa. Nasıl bunu kaçırdınız? Devam ediyor. Orada diyor ki insanoğlunun günahlı insanların ellerine verilmesi, çarmıha gerilmesi ve üçüncü gün dirilmesi gerektiğini bildirmişti size. Bu üç olay olması gerekiyordu. Evet, günahkar insanların ellerine teslim edilmesi gerekiyordu. O çarmıha gerilmesi gerekiyordu. Ve üçüncü gün dirileceğini size bildirdi. Neden? Çünkü peygamberler bunu yazdılar. Çok önceden birçok peygamber bu olaylardan söz etti. Mesih'in neden öleceğini ve nasıl dirileceğini pek çok kez peygamberler söylediler. Ve bunu kadınlara söylüyorlar. Tabii ki o esnada ne oluyoruz? O esnada diyor ki İsa'nın sözlerini anımsadılar diyor. O anda böyle sanki jeton düştü. O anda böyle bir ha evet dediler. Yani demek ki bütün bunları unutmuşlar. O üzüntüyle bütün bunlar gözlerinden kaçmıştır. Şimdi ne diyorum burada? Yani böyle bir olay. Yani mezara geldiler, açık buldular, şaşırdılar. İki melek de gördüler, şaştılar. Ama melekler de şaşkın. Siz niye şaşırıyorsunuz? Bunlara şaşırmamalısınız. Bunları bekliyor olmanız gerekiyor. Bugün seviniyor olmanız gerekiyor. Çünkü aradığınız Rab dirildi. Ölüler arasında neden diri olanı arıyorsunuz? Bu güzel bir cümle. Hani mezarlıkta ne olur? Oradan bir, yani diri birini görmeyi beklemiyorsunuz. Yani cenaze için gelmediyse <laughs> sadece ölüler var orada. Ve melek onlara ne diyor? Yani siz burada niye İsa'yı arıyorsunuz? İsa burada olamaz. İsa burada olamaz. İlginçtir ki Mesih'in doğuşunda aynı benzer bir olay gördük. Mesih'in doğuşunda melekler geldi ve onun doğuşunu Meryem'e bildirdiler. Şimdi hayatının da artık sonunda yine melekler gelip bu defa yine Meryem ve diğer bayanlara bunu bildiriyorlar. Çok ilginç. Ama burada dikkatimi çeken şu söze aslında dönmek istiyorum. O da diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz? Bu söz diri olan.
Diri olan. Bu sadece hani evet İsa dirildi niye buradasınız demek istemiyor bence. Çünkü diri olan sözü kutsal kitapta birçok yerde geçiyor. Bu söz özellikle Tanrı için söylenen bir söz. Birkaç yere dikkatinizi çekmek istiyorum. Daniel kitabına kısaca dönelim. Daniel 4. bölüm. Burada Kral Nebukadnessar'ın bir sözü vardır. Ve diyor ki Daniel 4 ve 34. ayet. Diyor ki belirlenen sürenin sonunda ben Nebukadnessar gözlerimi göğe kaldırıp ve kendime geldim. Yüce olanı övdüm. Sonsuza dek diri olanı onurlandırıp yücelttim. Çok güzel bir söz. Rabbi nasıl tarif ediyor? Diri olanı diye tarif ediyor. Daniel'in kitabının sonunda yine 12. bölüm ve 7. ayet benzer bir söze rastlıyoruz. Diyor ki ırmağın suları üzerinde duran keten giysili adamın sağ ve sol elini göğe kaldırarak sonsuza dek diri olanın adıyla ant içip konuştuğunu gördüm diyor. Ne oluyor? Tanrı'yı nasıl tarif ediyor? Diri olan. Tanrı'nın isminde bu vardır. Yani Tanrı'nın özel ismi Yahve. Duymuşsunuz Yahve ilk orada Musa'ya söyleniyor ve Yahve sözü olmak fiilinden gelir. Yani her daim olan, evrensel ve ebedi olan, değişmeyen olan, eşsiz olan, diri olan. Yani her zaman şimdiki zamanında olan. Onun ne geçmişinde geleceği olur. O her zaman var olan, diri olan. Eski çeviride şöyle geçerdi. Kitab-ı Mukaddes çevirisinde hay olan Allah. Hay olan Allah, diri olan, her zaman yaşayan Tanrı. Ne güzel bir söz. Ve bununla beraber aslında bir başka yere de bakmak istiyorum. Bu da 1. Samuel ve 17. bölüm. Burada Davut büyük bir Golyat, bir devle karşılaşıyor. Ve tabii ki ne oluyor? Herkes korkuyor. Kimse karşısına çıkmak istemiyor. Hatırlayacaksınız o olayı. 1. Samuel 17. bölüm ve 26. bölüm ayette artık Davut Kral Saul'un önüne geliyor. Ve diyor ki hani bu adamı niye susturmuyorsunuz? Bu adam Tanrımıza hakaret ediyor. Bu sünnetsiz Filistli kim oluyor da yaşayan Tanrı'nın ordusuna meydan okuyor. Hani Davut burada şaşırıyor, diyor ki arkadaşlar duruyorsunuz burada bu devin karşısında tir tir titriyorsunuz. Filistinlerin karşısında korkmuşsunuz. Oysa ki bizim Tanrımız diri olan Tanrı'dır. Onların tanrıları ölü tanrılardır. Onların tanrıları putlardır. Herkes eğiliyor kalkıyor da ama bizim Tanrımız diri olan Tanrı'dır. Diri olan Tanrı ve bunu vurguluyor. Hatta yine okuyoruz bir sonraki ayette 36. ayet.
Kulun aslan, bu defa Saul'un karşısında anlatıyor biraz Davut. Diyor ki kulun aslan ya da ayı öldürmüştür. Bu sünnetsiz Filistinli de onlar gibi olacak. Çünkü yaşayan Tanrı'nın ordusuna meydan okumuştur. Bakın altını çiziyor. Yaşayan Tanrı'nın halkına meydan okumuştur. Biz yaşayan Tanrı'nın kullarıyız. Nasıl bu insanlardan korkabiliriz? Ve daha sonra tabii ki biliyorsunuz hikayenin devamında Golyat'ın karşısına çıkıyor. Golyat iki katı kadar büyük bir dev. Onunla alay ediyor. Yani benim karşıma bir çocuk mu çıkarttınız diyor. Davut ne diyor? Sen kılıçla, mızrakla, palayla üzerime geliyorsun diye karşılık verdi. Bense meydan okuduğun İsrail'in ordusunun tanrısı, her şeye egemen Rabbin adıyla senin üzerine geliyorum. Sen putlarına güveniyorsun. Bir sürü tanrınız var sizin. Ama hepsi ölü. Bizim tanrımız ise yaşayan tanrıdır. Diri olan tanrıdır. Benzer bir olay başka yerde okuyoruz. Bu defa Kral Hiskiya. 2. Krallar 19. bölüm. Kral Hiskiya arada bir iyi bir kral çıkıyordu. Ve bu onlardan bir tanesiydi. Kral Hiskiya'nın karşısında büyük bir ordu geldi. Bu ordu işte Asurlulardan kalma büyük bir komutan ve güçlü bir insan Sanhedrib ve şehri kuşatıyor. Onları korkutmaya çalışıyor. Ama burada bir söz var, dikkatinizi çekmek istiyorum. 2. Krallar 19. bölüm ve 14. ayet. Gelen bu tehdit içeren mektubu alıyor Kral Hiskiya ve tabii korkuyor, yani şehir kuşatılmış durumda. Ama alıyor mektubu, Rabbin huzuruna gidiyor. Ve bakın Kral Hiskiya o tehdit karşısında nasıl dua ediyor. Hiskiya mektubu ulakların elinden alıp okuduktan sonra Rabbin tapınağına çıktı. Rabbin önünde mektubu yere yayarak şöyle dua etti. Ey keruvlar arasında taht kuran İsrail'in tanrısı Rab! Bütün dünya krallıklarının tek tanrısı sensin. Yeri göğü sen yarattın. Ya Rab kulak ver de işit, gözlerimi aç da gör. Ya Rab Sanhedrib'in söylediklerini, yaşayan Tanrı'yı nasıl aşağıladığını duy. Ya Rab gerçek şu ki Asur kralları birçok ulusu yok ettiler. Doğru. İlahlarını yakıp yok ettiler. Çünkü onlar Tanrı değil. İnsan eliyle biçimlendirilmiş tahta ve taşlardır. Ya Rab Tanrımız şimdi bizi Sanhedrib'in elinden kurtar ki bütün dünya krallıkları senin tek Tanrı olduğunu bilsin. Hani burada bir kıyaslama yapıyor. Diyor ki evet, Sanhedrib bir mektup yazdı. Diyor ki ben sizi yok edeceğim. Yeryüzüne sileceğim. Daha bundan sonra bir sürü ulusu aynı benzerini yaptım. Hepsini yok ettim. Evet, onun biliyoruz bir sürü ilahı vardır. Ona çok güveniyorlar ama gerçek Tanrı sensin Rab. Yaşayan Tanrı sensin. O yüzden sana yalvarıyoruz. Sen adına sahip çık.
Ve hikayenin devamını okuyoruz. Evet. İsrail'in bir savaşmaya gerek duymadan Rab kendisi çıkıyor ve ölüm meleğini sağlıyor onların üzerinde ve bütün o karşılarında duran orduyu yok ediyor. Ve Rab'in halkı kurtuluyor. Yani yine burada ne görüyoruz? Bu söz çok dikkatimi çekiyor. Yaşayan Tanrı, diri olan Tanrı. Bu eski antlaşmanın birçok yerinde geçiyor. Yani dolayısıyla Luka 24. bölüme döndüğümüz zaman diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz dediği zaman melek kimden bahsediyor? Kimi kastediyor? İsa'dan söz ediyor. İsa aynı zamanda kimdir? İsa Rab'dir. Rab, Tanrı ölüler arasında kalır mı arkadaşlar? Diri olan, ebedi olan, ezelden beri olan, evrensel Tanrı, tek olan Tanrı ölüler arasında aranır mı arkadaşlar? Buralarda olur mu o? Siz nerede arıyorsunuz onu? Gerçekten gerçek olan Tanrı buralarda olur mu? Hayır, asla. O diri olan Tanrı diye vurgulamak istiyor. Yani yeni antlaşmaya geldiğimizde yine benzer sözlere rastlıyoruz. 1. Selanikliler 1. bölüm ve 9. ayet. Diyor ki, çünkü herkes bizi ne kadar iyi karşılaştığını anlatıp duruyor. Yaşayan gerçek Tanrı'ya kulluk etmek. Onun ölümden dirilttiği ve bizleri gelecek azaptan kurtaran oğlu İsa'nın göklerden gelişini beklemek üzere putlardan Tanrı'ya nasıl döndüğünüzü anlatıyorlar. Yani Selanik'teki imanlara yazıyor. Pavlus diyor ki sizler ölü putlardan dönüp yaşayan Tanrı'ya bağlandınız. Bunu neyle bağdaştırıyor? Ne diyor? Onun ölümden dirilttiği ve bizleri gelecek gazaptan kurtaran oğlu İsa Mesih'in gelişini bekliyoruz. O yaşayan Tanrı. O diri olan Tanrı. İşte o ölüler arasında aranmaz. Aranmaz. Son olarak Vahiy kitabında artık Mesih'in kendi ağzından aynı sözleri yine duyuyoruz. Vahiy 1 ve 18. ayet artık İsa havarisi Yuhanna'nın önüne çıkıp ve görünüyor aslında görkemli bir biçimde ve ne diyor? Korkma diyor ki ilk ve son benim. Diri olan benim. Ölmüştüm ama işte sonsuzluklar boyunca diriyim. Ölümün ve ölüler diyarının anahtarları bendedir. Evet, ölümü yendim. Diri olan benim. İşte dönüyoruz Luka 24. bölümde ve melekler bunu söylediler işte bayanlara. Diri olanı neden burada ararsınız? Bu mantıklı değil arkadaşlar. O çünkü Rab'dir. O görkemlidir. O burada kalamaz arkadaşlar. Yanlış yerde onu arıyorsunuz. O diri olan. İşte Mesih'in dirilişinde bunu da tekrar ve tekrar görüyoruz. İsa sıradan bir insan değil ki orada kalsın.
Daha ölmeden önce dirileceğini bildirdi öğrencilerine ve bunu gerçekleştirdi. Peygamberler de bunu söylediler ve gerçekten öyle oldu. O yüzden melekler şaşkınlıkla kadınlara ne diyorlar? Diri olanı nasıl ararsınız burada arkadaşlar? O burada yok. O dirildi. Aynı dedikleri gibi oldu diyor. Son bir söz hep dikkatimi çeker. Elçilerin İşleri 2. bölüm ve 24. ayet. Orada Petrus artık bu olayların üzerinde Yahudi halkına vaaz veriyor ve nasıl öldüğü, dirildiğini anlatıyor İsa'nın. Ve o esnada ne diyor? İsa için diyor ki onun ölüme tutsak kalması olanaksızdı diyor. Ne güzel bir söz. Onun, İsa'nın ölüme tutsak kalması olanaksızdı. Herkes ölür ve oradan kimse kaçamaz. Ancak İsa Mesih oradan kaçtı. Çünkü o diri olan, diri olan ölüler arasında kalamaz. Ölümün onu tutması, onu bağlaması, onu hapsetmesi mümkün değil, olanaksızdır diyor Petrus. Çünkü o diri olan. İşte bizim izlediğimiz, bugün tapındığımız, yücelttiğimiz İsa Mesih ezelden beri var olan, diri olandır. Ve bu bizim için çok büyük bir umut kaynağı olması gerekiyor. Eskiden insanlar putlara güvendikleri gibi bugün insanlar daha birçok peygambere, birçok inançlara güvenebiliyor. Ama bakın hepsinin arkasındaki peygamber olsun, alim olsun, işte büyük isimleri olsun hepsi öldü ve gömüldü. Hepsi bugün ölüme tutsaktır. Bir tek İsa Mesih ölümü yendi. Bir tek İsa Mesih'in üzerinde ölümün bir yetkisi yoktur. Tutsak kalamadı orada. Dirildi, zafere ulaştı. İşte biz diri olana inanıyoruz. Ölüler arasında onu aramıyoruz. O ölülerle aynı sınıfta değil. Bütün peygamberler, alimler, bütün büyük adamlar hepsi yerin dibinde bugün. Bir İsa Mesih Rabbin sağında oturmuş. O diri olandır. Biz de onu bugün yüceltiyoruz. İşte Paskalya Bayramı'nın büyük mesajı, zaferi budur. Biz ölüler arasında bir şey aramıyoruz. İnşallah dirilir bir gün demiyoruz. O dirildi bile. Bizden önce dirildi. Ve biz onun yanına gideceğiz. İşte bu yüzden Paskalya bizim için büyük bir sevinç kaynağıdır. Büyük bir artık umut sebebidir. Evet, ölüm yenildi bir kere. Ve biz onunla pek yakında görüşeceğiz. O yanımıza gelip bizi yanına alacak ve bizi o dirilmiş bedenine benzer bir hale çevirecektir. Bizler onunla beraber de diri bir şekilde yaşayacağız.